Bu ilk dersimizde isterseniz biraz birbirimizi tanıyalım.
Arkadaşlar merhabalar. Videoyu hızlandırmak isteyenler hızlandırarak izlesin. Yavaşlatmak isteyenler yavaşlatsın. Ben böyle iyiyim hocam diyenler de böyle devam etsinler. Sponsorumuz videonun her zaman olduğu gibi açıklama bölümünde. Mekanik enerjinin korunumu. Bir sistemin kinetik enerjisiyle, ki önceki videolarda bahsetmiştik. Neydi kinetik enerjisi? Ondan bahsettik. Bilmiyorsanız onlara bakın. Kinetik enerjisiyle potansiyel enerjisinin toplamına mekanik enerji diyoruz. Neymiş? Kinetik artı potansiyel mekanik enerji olarak tanımlanırmış. Bir cisim yalnız yer çekimi kuvvetinin etkisiyle hareket ediyorsa, o zaman cismin mekanik enerjisi herhangi bir andaki kinetik enerjisiyle potansiyel enerjisinin toplamına eşittir. Ve bu toplam enerji cismin hareketi süresince her yerde aynı değeri alır. Ama bu arada sürtünme ya da başka bir kuvvet yoksa neymiş? Yalnız yer çekimi etkisiyle hareket ediyorsa onun mekanik enerjisi herhangi bir andaki kinetikle herhangi bir andaki potansiyel enerjilerinin toplamına eşittir. Ve işte bakınız burada da E K eşittir E K ilk artı E K E P ilk eşittir E K son artı E P sondur. Neymiş efendim? Mekanik enerjisi bir cismin herhangi bir andaki kinetik enerjisiyle herhangi o andaki potansiyel enerjisinin toplamına eşittir. Ve bu toplam enerji cismin hareketi süresince her yerde aynı değer alır. Yani bu ne demek? Top şurada aşağı doğru düşüyor. E şimdi bu aşağı düşerken M G H azalıyor değil mi? Potansiyel enerji azalıyor. E ama ne kazanıyor? bir bölü iki M V kare gibi bir kinetik enerji kazanıyor. Çünkü hızında bir artış oluyor. H'sinde azalış oluyor. V'sinde artış oluyor. İşte burada hem bunu hem de bu noktada istersen ikisini karşılaştır bak. Hepsinde aynı olduğunu, mekanik enerjinin korunduğunu görürsün. Sürtünme kuvveti yoksa. Hem. Bu arada potansiyel enerji ne kadar azalırsa kinetik enerji o kadar artar dedik. Az önce onu ifade etmiş olduk. Sürtünme varsa. O zaman ne olacak? Sürtünme varsa arkadaşlar mekanik enerji korunmamış olur. Ve toplam enerjinin bir kısmı kaybolur. Kaybolmaz tabii ki de yani. Isı enerjisine dönüşür. Ee, en azından potansiyel ve kinetik olarak kalmaz yani. Mesela bak ilk baştaki E K ile E P sona bakalım. E K son artı E P son, bir de burada sürtünme kuvvetinin yaptığı iş dolayısıyla ısı enerjisine dönüşen bir durum görüyoruz. Demek ki ne oldu? Başlangıçta sisteme giren enerji, sisteme çıkan enerjiye baktığımız zaman şurada bir kayıp yaşadı. Neden? E çünkü bu da var.
Evet arkadaşlar. Sürtünmeli veya sürtünmesiz. Tüm enerji dönüşümlerinde enerji yoktan var edilemez. Var olan bir enerji de yok olmaz. Başka bir şeye dönüşür. Yani kinetik enerji, potansiyel enerji ısı enerjisine dönüşebilir. Bilim insanları bunu fark etmişler. Mucitler bunu fark etmişler. Var olan enerji gereksinimi için çeşitli enerji dönüşüm sistemleri tasarlamışlardır. Şimdi bazı enerji dönüşümleriyle bu enerji dönüşümlerini sağlayan cihazlar ve sistemlerle ilgili örneklere bakalım. Mesela pilin içinde kimyasal enerji var. Bu ne yapılıyor? Harekete dönüştürülüyor. Bu ne yapılıyor? Elektriğe dönüştürülüyor. Bak, elektriği doğuran şey hareket. Unutma. Mıknatısları sen ya da e, iyi sarılmış işte bir bakır teli hareket ettirirsen, değil mi? Mıknatısları getir onun yanına yanaştır, uzaklaştır, yaklaştır, uzaklaştır. Orada bir manyetik alanda değişiklik yarattığın zaman, ki bunu hareketle yaparsın, o mıknatısı hareket ettirerek, e, telin içinde elektronlar ne yapacaktır? Elektrik akımı oluşturacaktır. Barajda ne oluyor? E, su yüksekte. Şurada M G H'si var. Potansiyel enerjisi var. E, bu harekete dönüşüyor. Hop. Oradan elektrik enerjisine dönüşüyor. Şuraya bir tane jeneratör koyduğun zaman işte elektriği ürettin arkadaşım. Elektrik motoruna bakalım. Elektrik veriyoruz, hareket alıyoruz. Bunu da biliyorsun. E, nükleer enerji santrali, enerji, nükleer enerji al, ısıya dönüştür, ısıdan harekete dönüştür. Oradan da elektriği. Hep elektrik, elektrik, elektrik. Sonraki dersimizde gücü anlatacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.
Çocuklar, okulumuzda müfettiş var. Çocuklar, Sayın Müfettiş Hüseyin Şevki Topuz.